Öncelikle Son Mühür ailesine ve sizlere çok teşekkür ediyorum. Değerli zamanınızı bizlerle paylaştığınız için.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. O zaman hemen başlayalım çocuklarla.
Evet, evet.
Ee, çocuğumuzun e, tabii tabii sosyal medyadan da takip ediyor olacağız.
Ekrandakileri de soruları varsa sorabilirler. Evet.
Ee, çocuğumuzun yetenekli olduğunu e, herhangi bir aslında sanat alanı içinde olabilir.
Hı hı.
E, nasıl keşfedeceğiz?
Hı hı.
İlk ya da aile bunu anlayabilir mi?
Ee, şöyle, e, bizlere daha çok, e, ben çok küçük yaşlarda e, beni daha çok müzik öğretmenim yönlendirdi. Müzik öğretmenleri çok önemli bu noktada.
Hı hı.
E, çok küçük yaşta iki üç yaşından sonra e, çocuk e, duyduğu bir müziği tekrarlama, melodiyi tekrarlama, e, diğer bir odadan gelen sesi hemen çok merak edip ritimle hareket etme, e, bunlar çok önemli.
Hı.
Özellikle okul öncesi dönemde başlıyor. İki buçuk üç yaşında. Bizim için çok, e, bizim için önemli olan annenin, babanın e, ya da okul öncesi eğitime giden oradaki öğretmenlerimizin, e, müzik dersleri olan bir müzik öğretmeninin, e, çok basit anne babalar da bunu anlayabilir.
Ha, biz burada anlayabiliyor muyuz? Hı.
Evde çocukların daha çok duyduğu bir müziği, melodiyi tekrar etme ya da evde böyle çok küçük bir bir e, oktavlık bir piyanoda, melodikalarda varsa hemen e, onunla onu denemeler vardır. Ya da evdeki o e, bildiğimiz e, çok basit müzik aletleri haline tencereler, tavalar, e, bulduğu her şey, kaşıklar, işte e, metalofonlar, ksilofonlar e, varsa çocuğun orf çalgıları işte burada bizim çok işimize yarıyor.
Hı hı.
Yani okul öncesi dönemde.
Çocuğun ilgisi e, de oluyor değil mi bu, bu tip?
O, tabii ki en önemli şey çocuğun ilgisini e, fark etmemiz.
Hı hı. Hı hı.
Benim çocuğum e, evde duyduğu bir ritmi e, mutlaka bir şeyler bulur, çalar. İşte bu sefer davul alıyorlar. E, bir takım böyle ritim aletleri alıyor aile ve bunu fark edebilme çok önemli.
Hı hı.
Bizim için en önemli şey bu.
Hı hı. Evet.
Sonra biz bu çocuğu nasıl yönlendireceğiz? Orada da başlıyor.
Hı hı. Şimdi o halde e, nasıl yönlendireceğiz kısmının cevabını alalım.
Evet. Evet. Evet.
Tabii yaş burada önemli mi?
Çok önemli. Ee, biz de tabii piyanodan değil de öncelikle iki buçuk yaş